Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. Ayaklarınıza sağlık. Nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizdeyiz.
Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Ortak Kadın Mahalle Meclisleri Politika Belgesi'ni okuyarak mahalle meclisleri kuruluşlarıyla ortak payda olarak belediyenin vereceği hizmetleri anlattı. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde Ali Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen Kadın Buluşmasında Ortak Kadın Mahalle Meclisleri Politika Belgesi halka duyuruldu. Bodrum Belediyesi, Bodrum'dan Türkiye'ye Kadınlar Eşitlikçi ve Şiddetsiz Kentini Yaratıyor projesi kapsamında kurulan kadın meclisleriyle kadınları güçlendirmeye yönelik desteklerini sürdürürken, bu kapsamda hazırlanan Ortak Kadın Mahalle Meclisleri Politika Belgesi, Başkan Tamer Mandalinci tarafından detaylı bir şekilde katılımcılara sunuldu. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci başta olmak üzere Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı İlknur Ülküm Seferoğlu, Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Avukat Gözde Çakıroğlu, Bodrum Belediyesi Meclis Üyeleri, Kadın Muhtarlar ve Azaları, Bodrum Kadın Dayanışma Derneği temsilcisi Figan Erozan, kadınlar, ilgili belediye personelleri ve basın mensuplarının katılımıyla gerçekleşen toplantıda Bodrum Kadın Dayanışma Derneği, Bodrum Kent Konseyi Kadın Meclisi ve diğer sivil toplum kuruluşlarından temsilciler de yerini aldı. Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Avukat Gözde Çakıroğlu, 11 mahallede kurulan ve bundan sonra da kurulacak olan mahalle meclisleri hakkında bilgi verirken şunlara da değindi.
Bodrum'dan Türkiye'ye Kadınlar Eşitlikçi ve Şiddetsiz Kentini Yaratıyor projesi kapsamında kadın mahalle meclislerinin kurulması ve mahalle meclisleriyle ortak kadın mahalle meclisleri politika belgesi oluşturulması amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Atatürk'ün çağdaş kadın vizyonunu yaşatmakla sorumluyuz. Çünkü biliyoruz ki güçlü kadınlar güçlü toplumun temelini oluşturur. Bodrum Belediye Başkanlığı Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak bizler kadına yönelik şiddetle mücadelede 6284 sayılı kanun kapsamında bilinçlendirme çalışmaları ve hukuki destekler veriyoruz, destek hizmetleri veriyoruz. Aile içi iletişimi ve sosyal hayatta kadını ve çocukları güçlendirmek ve topluma kazandırmak adına psikolojik danışmanlık hizmetleri sunuyoruz.
Bodrum Kadın Dayanışma Derneği temsilcisi Figan Erozan ise, Başkan Mandalinci ve Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün çok önemli bir görev üstlendiğini belirterek, biz 2019'dan beri yerel yönetimle birlikte yol arkadaşlığı yapıyoruz. Tamer Bey'le olan süreç de bunun devamı. Bodrum'dan Türkiye'ye kadınlar eşitlikçi ve şiddetsiz kentini yaratıyor diye bir ideal ortaya koyduk. Bu proje sonrası farklı kadınların farklı ihtiyaçları olduğu ve farklı çözümler olduğu ortaya çıktı ve kadın meclisleri kuruldu. Bugün Tamer Mandalinci'nin açıklayacağı politika belgesi yerel hizmetlerde bir tutum olduğunu gösteriyor. Bu, kadınların kenti ve mahallesini yönetmesi demektir sözleriyle kadın meclislerinin öneminden bahsetti. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Bodrum Belediyesi olarak toplumsal farkındalığın artırılması adına büyük bir titizlikle çalışmalarını sürdürdüklerinin altını çizerek şu ifadelerde bulundu.
Şiddet gören, şiddeti görüp aslında susan, içine sindirmiş, çoluğuyla çocuğuyla evinin ücra bir köşesinde ağlayan ve sesini dört duvar arasından topluma duyuramayan herkese çağrımızdır. Bodrum Kadın Dayanışma Derneği, Kadın ve Aile Müdürlüğümüz sizlerin yanındadır. 2020 yılında Bodrum Belediyesi ve Bodrum Kadın Dayanışma Derneği ile birlikte gerçekleşen Bodrum'dan Türkiye'ye Kadınlar Şiddetsiz ve Eşitlikçi Kent Arıyor projesi kalıcı bir uygulama modeli olacak şekilde çalışmaya başladı. Kurulacak Kadın Mahalle Meclisleri ile Bodrum Belediye Başkanı yılda en az 4 kez tam da bugün olduğu gibi daha da geniş katılımla beraber kadın buluşmaları, kadın toplantıları organize ederek kentimizin ihtiyaç duyduğu, kadınların bizden beklediği ve bizlerin müdürlüğümüzle beraber, Kadın Dayanışma Derneği ile beraber belirlemiş olduğu projeleri hangi aşamada hayata geçirdik, şu an ne durumdayız, bir sonraki toplantıda hangi aşamada geleceğiz, bu yol haritasını oluşturmak üzere bu projeyi de hayata geçiriyor olacağız.
Başkan Mandalinci, Kadın Konuk Evi hakkında da detaylı bilgiler vererek Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün yapmış olduğu önemli çalışmalardan söz etti. Kimse kadınları yok sayamaz, hor göremez. Kadınlar ne kadar güçlü olursa bu toplumda o kadar güçlü olur diye sözlerine devam ederken, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kadının sosyal, siyasal ve toplumsal hayattaki gücünün farkında olduğunu dile getirerek, "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" sözlerini paylaştı.